Olarak altının ons fiyatı 1213 dolara geriledi. Otomotiv satışlarına ilişkin veriler geldi. Bu verileri konuşacağız. Otomotiv Distribütörleri Derneği Genel Koordinatörü Hayri Erce telefon attığımızda. Hayri Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi günler.
Teşekkür ederim. Şimdi otomotiv satışlarına baktığımızda yine görüyoruz ki otomobil satışlarında artış var ancak hafif ticari araçlarda düşüşün devam ettiğini görüyoruz. Satışlarda gerileme söz konusu. 2013 yılı beklentiler çerçevesinde mi tamamlanıyor yoksa planlarda bir bozulma var mı?
Evet, 2013 yılının son günlerine yaklaşırken finansal piyasalarda ve gerekse reel sektörde hareketliliğin arttığını görüyoruz. Aslında 2013 yılı bir yıl içerisinde iki farklı dönemi yaşadığımız bir yıl oldu. Özellikle senenin ilk yarı yılında ekonomi gündemi daha çok kredi kuruluşlarının not arttırımları, Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinden oluştu ve düşük faiz ortamı özellikle otomobil pazarını olumlu etkiledi. Ama 22 Mayıs'tan sonra ise farklı bir dönemin yaşandığını görmekteyiz. Özellikle Amerikan Merkez Bankası Fed'in varlık alımlarını azaltacağı beklentisi piyasaların bozulmasına neden oldu. Kur ve faizde seviye ve oynaklık, volatilite arttı ve görece daha yüksek bir faiz ortamını yaşamaya başladık ve bugünlere kadar geldik. Özellikle senenin ilk yarı yılındaki olumlu ortam otomobil pazarını gerçekten olumlu etkiledi ve sizin de biraz önce değindiğiniz gibi senenin ilk 11 ayında otomobil pazarında %18,5'luk bir artış kaydettik. Fakat diğer taraftan ticari vasıta pazarında ise düşük büyüme sürecinin ise olumsuz etkilerini yaşadık ve yaşamaya devam etmekteyiz. Ticari vasıtalarda ise yaklaşık %14'lük bir küçülme söz konusu. 2013 yılını tahminlerimiz 840 bin ile 880 bin adet aralığında kapatacağımız şeklinde.
2014 yılı için peki hedefler değişti mi? Özellikle tüketici kredileri ve kredilerle ilgili alınan tedbirler, alınacak tedbirler BDDK'nın taslağı planları değiştiriyor mu?
Evet, 2014 yılı zaten beklentimiz zor bir yıl olacağı şeklindeydi. Çünkü IMF özellikle küresel büyüme senaryolarını aşağı yönlü revize etti. Gelişmekte olan ekonomilerde büyümede bir ivme kaybı bekleniyor. Yine parasal teşviklerin azaltımı söz konusu. Buna ek olarak da Merkez Bankamızın önümüzdeki süreç içerisinde sıkı para politikası uygulaması söz konusu ve geçtiğimiz hafta içerisinde de BDDK'nın taslağını gördük. BDDK kredi işlemlerine yönelik olarak çeşitli sektörlerde sınırlamalar getirmeyi planlıyor.
Bizim tahminimiz bu sınırlamaların direkt ve endirekt etkilerinin olacağı şeklinde. Direkt etkilerini ele alacak olursak gerek vade sınırlamasının gerekse kredi miktar sınırlamasının otomotiv ürünlerine olan talebi bir miktar azaltacağı düşüncesindeyiz.
Evet.
Belki orta vadede bundan da önemlisi endirekt etkilerinin, dolaylı etkilerinin incelenmesi gerekiyor. Burada biliyorsunuz birçok sektörde sınırlama söz konusu olacak. Kredi kartlarına belirli sınırlamalar getiriliyor. Bunun da iç tüketim harcamalarını aşağıya çekeceğini düşünüyoruz. İç tüketim harcamalarının aşağı çekileceği bir ortam içerisinde de gerek otomotiv ürünlerine gerekse diğer sektörlerdeki ürünlere talebi azaltacağını biz düşünmekteyiz.
Evet.
BDDK'nın şu an için nasıl bir içerikte ve ne zaman devreye gireceği çok belli değil. Önümüzdeki günlerde devreye girmesi planlanıyor. Bunun öncesinde bizim 2014 ile ilgili tahminimiz 800 ile 860 bin adet aralığındaydı. Ama BDDK'nın kredi işlemlerine yönelik sınırlaması sonrasında bunları yeniden 2014 ile ilgili tahminlerimizi gözden geçireceğiz.
Evet. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Hayri Erce telefon hattımızdaydı. Otomotiv Distribütörleri Derneği Genel Koordinatörü otomotiv satışlarını değerlendirdi. Yılın ilk 11 ayının rakamları geldi. Yayınımız spor haberleriyle devam ediyor.